Fehmi Gayming kanalına hoş geldiniz canolar. Bugün sizlere ben de o çok istediğiniz Five Nights at Freddy's oyununu oynayacağım.
Sparkles and champagne. VIP my section, royalty looking sexy.
Oyun indirmeyi çok bilmediğim için arkadaşım biri bana yardım etti. Hazırsanız başlayalım. Alo DS, bu açılmıyor. İndireceğin oyuna sıçayım.
Sen sıçma Fehmi. İki kere tıklayacaksın şu oyuna. Kaç kere diyeceğim. Hah bak açıldı salak. Oyuna laf etme.
Sen nereden görüyorsun lan açıldığını?
Ya mouse'un sesini duydum oğlum. Başka neyden olacak?
Tamam kapat, video çekeceğim. Evet canolar, oyun korkunç görünüyor ama 35 yaşında adamım. Bundan korkacak değiliz bro. Bir dakika lan, o DS mi? Pekala, amacım neydi benim? Lan daha yeni başladım, ne oluyor? Heh, geri geldi. Lan geliyor!
Seni yollar, isterse dönsün.
Ha? Aa, korkunç değilmiş lan bu.